Bir skorla aldık. Bakıldığında bugün e, sezonun belki belki de uzun zamandır Fenerbahçe kalesi bu kadar çok pozisyon yememişti. Çok pozisyon verdik ama skora bakıldığında da üç sıfır gibi net bir skorumuz var. Oyun olarak kötü oynadık. İstenilen oyun oynamadık ama e, bazen de güzel oynamadan da kazanmak önemli. Bugün öyle bir gün oldu. Bakıldığında bir bundan iki üç hafta önce iki tane derbide pozisyon vermedik ama bugün berabere kaldık bir tanesinde, bir tanesini yendik. Bugün de çok fazla pozisyon verip üç gol atmasını bildik. Bana hangisi daha iyi diye sorarsanız berabere kalmaktansa pozisyon verip galip gelmeyi tercih ederim. O yüzden kazanmak önemliydi, önemliydi. Yolumuza devam ediyoruz.
Volkan, senin için de enteresan bir sezon oldu. E, ameliyattan sonra hazırlık kampını kaçırdığım bir sezon ve bugün basın tribünde maçın adamı olarak senin adın çıktı. Ne biliyorsun?
Yani bir kalecinin istediği gibi maç oldu. Ee, ben çoğu zaman maçları takip ediyorum. Bir gol yemekle veya bir kurtarış yapmakla iyi kaleci veya kötü kaleci olunmuyor. Ben kendim bildiğim sürece elimden geldiğini yapmaya çalışıyorum. Yoksa bugün fazla top kurtarmışım, başka maçlarda ilk gelen golü yemişim veya top gelmemiş. Onlar benim için önemli değil. Bana görev nasıl düşüyorsa ben onu yakışır şekilde yapmaya çalışıyorum. Evet, bugün istediğim gibi maç geçti. Zaten kaleci maça iyi başlarsa, istediği gibi toplar gelirse o maçın kahramanı olur. Ama tam tersi de e, maç boyunca top gelmeyip bir tane gol gelirse o da gol olur. Bu kaleci şansı diyorum ben kendi adıma. O yüzden bir gol yemekle veya bir maç kurtarmakla iyi kaleci veya kötü kaleci olunmaz.
Volkan, peki şöyle
Volkan abi, şampiyonluk, şamp, şampiyonluk sizin için çok önemli.
Bir dakika.
Dördüncü yıldız. Bu futbolla şampiyonluk gelir mi? İkinci yarıda Fenerbahçe'de nelerin değişmesini bekliyorsun?
Açıkçası bugün maça çıkmadan önce ben bunu söyledim, dile getirdim. E, bu maçın ya kepenk giyindirme maçı ya da yolumuza devam etme maçı olacağını söyledim. Tabii biraz bence takımın bu, bu konu hakkında biraz baskısı vardı. Hani kaybettiğimiz takdirde uzaklaşacağız, hatta belki dediğim gibi kepenkleri kapatacaktık. Ama takım e, kötü oynamasına rağmen galip gelmesini bildi. Ben inanıyorum ki ona bakarsanız bundan önceki haftalarda da derbilerde çok iyi bir Fenerbahçe vardı. Veya Manchester maçlarında, Fenerbahçe maçlarında. Ya bence bu e, günle alakalı, o gün, o, o günkü şartlarla alakalı bir şey. Fazla buna kafayı yormamak gerek. Biz iyi takımız, iyi futbolcularımız var. Şimdi önümüzde bir kupa maçımız var. Kupada da istediğimiz sonuçları alamadık. Şimdi o maça biraz daha yoğun bas, yoğun şekilde hazırlanıp o maçı kazanıp sonra tekrardan Trabzon maçıyla beraber lige tutunmaya, lige devam etmeye çalışacağız.
Volkan şöyle puan tablosuna bakıyorum bir taraftan. Başakşehir'de yedi puanlık fark var ama Beşiktaş ve e, Beşiktaş'ta dört, Galatasaray'da iki puanlık fark var. Hani e, futbolda sizlerde e, Başakşehir'le ilgili onu görmeyin, bizim rakibimiz şu şeklinde bir tablo olur mu?
Yok, öyle bir şey, öyle bir şey yok.
Nasıl Başakşehir
Biz herkese herkese saygı duyuyoruz. Başakşehir çok iyi futbol oynuyor. Uzun zamandır yenilmeyen bir takım ve şu an tek e, ligde yenilgi görmemiş takım da kendileri. Ama ben yaşadığım tecrübelere dayanarak biz on bir puan gerilerden gelip şampiyon olmuşluğumuz var. E ben bu ligi çok iyi bildiğim için bence her şey için şu an çok erken. Bir ilk yarı bitsin, ikinci yarı bir görelim. Devre arası kampımız var, onu geçirelim. Gelecek arkadaşlar olur, gidecek arkadaşlar olur. Yani bu değirmenin altından daha çok su döner yani.
Kadro dışı kalan arkadaşlar var, kaptan kaptan da.
Onlar yönetimimizin ve hocamızın kararı. Ben bir şey yapmam, yorum yapmam doğru olmaz.
Trabzon maçı için bir şey söylemek ister misin? Orada gergin bir atmosfer oluyor. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok, biz Trabzon'a her gittiğimizde bu tarz Konular gündeme geliyor. E, gideceğiz orada. E, elimizden gelen mücadeleyi göstereceğiz. Geçmiş yıllardaki olduğu gibi. Bu sezonda en iyi şekilde orada maçımızı oynayıp geri geleceğiz.
Kulübün bir açıklaması oldu yeni statla ilgili. Ee,
Kendi kararlarıdır. Evet, hayırlı olsun. Çok güzel bir stat yapmışlar.
Bir açıklama olabilir mi? İki kulüp arasında acaba?
Vallahi o, o yorumlar bize düşmez ya. Onlar büyüklerimiz halleder.
Hayır, zaten ortam malum zaten birlik beraberlik.
Buyurun.
Şansına başladı. Son iki yılda en güzel golleri
Evet, jeneriklik goller yerim.
Biraz bunun bunun sebebinden şanssız.
Abi şanssızlık diyemezsin yani. Benim herhalde karşımdaki rakipler beni görünce iyi konsantre oluyorlar. İyi vuruyorlar ama de, tabii futbol futbol ee, şimdi <laughs> futbol gollerle güzelleşir. Tabii ki ben gol yemek istemem ama böyle goller yemek de futbolu güzelleştiriyor diyelim ve kapatalım. Teşekkür ederim. Kolay.